Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli merkez, Üsküp Mehmetçavuş Mahallesi. yüz elli altı ada üç parsel üç yüz yirmi iki metrekare. Yeri ve konumu harika, şahane bir arsa. Elektriği, suyu, doğalgazı, her şeyi mevcut. Etrafı tel örgü ile çevrili. İster yatırımlık, ister oturumluk. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli merkez, Üsküp Mehmetçavuş Mahallesi'nde üç yüz yirmi iki metrekare yüzde kırk imarlı üç kat arsa fırsat fiyata. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Drone görüntüleri videoya eklenecektir.